Dost istersen Yüce Allah yeter. Mürşid-i Kamil Hazreti Muhammed yeter. Zengin olmak istersen kanaat yeter. Buna da bana yetmez der ise sana nar cehennem yeter. Büyüklerimiz boşuna söylemiş yani. Meşgul olmak istersen ibadet yeter. Değil mi? Yani uğraşacak çok şeylerimiz var aslında. Yani altı bin iki yüz otuz altı ayet bizim hayat kitabımızdır. Ee, Kur'an'ın yüzde yetmiş beş ile sekseni mecaz manadır. yüzde doksan beşi kelime ve kavramlar sıfat olarak geliyor. O kelime ve kavramın manasını mesela o kitabı okusanız bir anlayamazsınız. Mesela ilah Allah demek değil, Rab Allah demek, bunlar sıfatı özelliktir. Karakterdir.
Hocam mezhepler konusunda
Mezhep, Kur'an'da Nisa elli dokuzda mezhepler konusu var. Mezhep yorumdur. Kur'an ve sünnette mezhep var. Din değil, yorumdur. Mesela Nisa elli dokuzda Etiullah he ve Etiur Resul iki defa geçiyor. Ulul emir minkum bir sefer geçiyor. Ulul emir minkum müçtehitlerdir. Müçtehit mezhep Kur'an demektir. Yorumdur, din değildir. Mezheplerin doğrusunu alınız demek, yanlışını almayın demek. Bir Arapça şeydir yani, e, mutlak bağlayıcı değildir. Doğrusunu alın, yanlışını almayın demektir bir Arapçada. Ama iki kinayedir, sürekli alın. Yüce Allah ve Hazreti Muhammed'i sürekli alın, diğerlerinin doğrularını alın, yanlışlarını almayın. Aslında mezhep. Buhari'de Peygamberimiz söylüyor. Bir müçtehit içtihat yapsa, isabet ederse iki ecir, yanlışsa tek ecir. Aslında mezhep. Ha müçtehit ha mezhep Kur'an'a fark edecek. Müçtehit e, içtihat yapan, içtihat mezhep, içtihat yapıyor, ama ne yapıyor? Aslında Kur'an'da ayet. Hazreti Muhammed döneminde mezhep vardı. Ama resmileşmemişti yani. Mezhep kolaylıktır, farklı düşüncelerdir ha. Mesela iki örnek vereyim. İki Hazreti Ömer'le Abdullah İbni Mesud Kur'an okuyorlar. Ya Resulallah hangimiz doğru okuduk? Efendimiz'i ikiniz de doğru okudunuz diyor. Aslında mezhep. Hazreti Ömer'in içtihadı farklıdır. Abdullah İbni Mesud'un içtihadı çok farklıdır. İbn Abbas'ın içtihadı farklı. İbn Ömer'in içtihadı çok farklıdır.
Peki peki mesela biz inananlar olarak, Müslüman olarak her iki mezhebe de uyarak yaşayasak bir sıkıntı yok değil mi?
Aslında mezhep. Evet, evet, evet. Yok, ben mezheplerimi dört mezhebe göre namaz kılıyorum. Ama delili kılıyorum. Kafadan değil. Ben delili namaz kılıyorum. Benim kıldığım namazın hepsi delildir. Kur'an'dan ve, ve hadisten örnek. Peygamberimiz bazen elini kaldırmış, bazen kaldırmamış. Bazen bu şekilde durmuş, bazen bu şekilde durmuş. Yani bazen e, Fatiha'dan önce yedi çeşit dua okumuş. Ben yedisini de okuyorum mesela.
bir de şey sorayım. Bayanların erkeksiz, mahremsiz doksan kilometre me- meselesine ne diyorsunuz?
Şeydir, şimdi Kur'an'da Ahzab suresinden geçen bir ayet var. Diyor ey peygamber hanımları, bayanlarla, şey, ey peygamber hanımları, erkeklerle konuşurken sesiniz daha dikkatli olsun, cilveli konuşmayın, tatlı konuşmayın, berrak konuşmayın, biraz kaba konuşun diyor. Ahzab suresine geçiyor. otuz iki mi otuz altılarda bir yerde geçiyor. Ey peygamber hanımlar diye seslenir. Peygamber hanımları böyle konuşuyorsa diğer bayanlar hay hay daha dikkatli konuşmak zorundadır. Hatta bu ayet gelince Peygamberimiz demiş ki erkekler bayanla konuşurken tatlı kibar konuşmasın, ses şehvet yaratır.
Dikkatli konuşsun. Bayanın erkekle konuşması haram değildir.
Yolculuk.
Tatlı, kibar konuşması haramdır. Cilve yaratır, şehvet yaratır. Böyle biraz kaba konuşacak. Hani benimki, benim size konuştuğum gibi konuşmak zorundadır ha. Bu şekilde konuşacak.
Estağfurullah.
Fazla tatlı konuşursa bu sefer sıkıntı doğar. Ses e, şehvet yaratan bir, bir etkendir. Ama ayet de var, hadis de var.
Teşekkür ederim.
Ben size arkasına birini de delil de verdim.
Hadi geçelim.